Gökyüzü rehberiniz Astrofoni'ye hoş geldiniz. Merhaba sevgili oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olanlar. Haziran ayı yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili oğlaklar, Haziran ayının hemen başında iki Haziran'da Yay burcunda bir dolunay meydana gelecek. on ikinci evinizde meydana gelen bu dolunay yaşamınıza bazı sürprizler getirebilir. Bilmediğiniz, gizli olan konular ortaya çıkarabilir. Birazcık özellikle Haziran'ın ilk günlerinde kendinizi gergin ve huzursuz hissedebilirsiniz. Dolunay sırasında Merkür Retrosu devam ediyor olacak. Bunun yanı sıra Balık burcundaki Neptün'le kare açısı, özellikle yakın çevreniz, akrabalarınız, yakınlarınızla ilgili konularda bazı karışıklıklar, yanlış anlaşılmalar veya bazı sağlıkla ilgili problemler ortaya çıkarabilir. Bu dönem biraz temkinli olmanız gerekiyor Dolunay haftasında. Yeni bir karar vermek için doğru bir zaman olmayabilir. Çünkü Merkür Retrosu devam ediyor olacak. Özellikle işinizle ilgili konularda on iki Haziran sonrasında daha net hareket edebilirsiniz. Evet, beş Haziran'da Venüs Aslan Burcu'na geçecek. Venüs beş Haziran'dan itibaren ay sonuna kadar Aslan Burcu'nda ilerleyecek. Yani para evinizde, özellikle başkalarıyla paylaştığınız kaynaklar hisseli paralar alanında ilerleyecek. Eşinizin gelirlerinde bir artış olabilir bu dönemde. Eşten veya ortaktan gelebilecek bazı maddi yararlar, desteklerle karşılaşabilirsiniz. Özellikle para sorunlarınız varsa onları Venüs'ün desteğiyle daha rahat çözebilirsiniz bu dönemde sevgili oğlaklar. Evet, on iki Haziran'da Merkür Retrosu düzeliyor. Ee, bu olumlu bir gelişme, özellikle iş hayatınızla ilgili konularda daha net hareket edebilirsiniz. on altı Haziran'da İkizler Burcu'nda yeni ay var. Mars'la kavuşan bir yeni ay. Yeni bir iş imkanı, ticari bir fırsat karşınıza çıkarabilir bu yeni ay. Günlük yaşamınızda alışkanlıklarınız, rutinleriniz, diyetiniz ve sağlığınızla ilgili konularda yeni bir gelişme gündeme gelebilir. Yeni düzenlemeler yapabilirsiniz. Ee, yanınızda çalışan kişiler, hizmet aldığınız kişilerle ilgili, evcil hayvanlarınızla ilgili konularda da e, bu yeni ay yine e, yeni başlangıçlar gündeme getirebilir. İş konusunda bir eğitim, iş konusunda bir seyahat de rahatlıkla e, ortaya çıkabilir sevgili oğlaklar. Ayın yirmi birinde Güneş Yengeç Burcu'na geçecek. Artık ayın son haftasına doğru biraz daha ilişkilerinizle ilgili konular gündeme geliyor. yirmi dört Haziran'dan sonra Mars'ın Yengeç Burcu'na geçmesiyle beraber özellikle ayın son haftasında ilişkiler konusunda biraz daha temkinli hareket etmeniz gerekecek sevgili oğlaklar. Önümüzdeki ay görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz
Arkadaşlarla bazı gergin durumlarla karşılaşmanız mümkün. Maddi ilişkili bazı yaptırımlar stres